Bir yerinizi çarptınız, orada bir şişlik oldu, ödem oldu. Orada sinir uçları uyarılmaya başlıyor. Sinir uçları uyarıldığında oradaki sinirlerden beyne bir impuls gidiyor. Bir akım gidiyor. Bu akım beyinde ağrı olarak algılanıyor. Ama kişi bunu hissetmeden önce beynin bir takım otokontrol mekanizmaları var. Yani beyin eğer ağrı çok şiddetliyse bunun şiddetini azaltıyor ki kişiyi rahatsız etmesin. Bunu da hormonlarla yapıyor. Bir takım nörohormonlar dediğimiz, özellikle serotonin olarak isim verdiğimiz bir hormonumuz var.
Bizim mutluluk hormonu olarak bildiğimiz nedir serotonin?
Yok, o endorfin.
Şeker vardı, onları endorfin.
Endorfin. Yakın ama değil. Serotonin kişinin ağrı eşiğini değiştiriyor. Serotonin yüksekse ağrı eşiğiniz düşüyor. Sizi normalde doktora getirmeyecek bir ağrı canınızdan bezdirecek hale getirebiliyor. Bunun da en önemli sebebi ne? Kişinin ruhsal durumu, anksiyetesi. Yani kişi eğer mutsuzsa, stresliyse, anksiyetesi varsa, serotonin hormonu yavaş yavaş beyinde düşmeye başlıyor. Beyinde düştükçe ağrınızın şiddeti artmaya başlıyor. Sizi normalde doktora getirmeyecek bir boyun ağrısı çok canınızı yakabiliyor. Siz doktor doktor ağrınıza çözüm bulmak için dolaşabiliyorsunuz. Kişinin bu kronik ağrıdan kurtulması için önce bu anksiyeteden, stresten, bu üzüntü yaratan, bu depresif durumdan kurtulması gerekiyor. Bunu çözmeden ağrıyı çözemezsiniz.